Herkese merhaba arkadaşlar, ben tekrar bugün sizlerle beraber internette nasıl para kazanılır serisinin ikinci bölümünü çekiyorum. Bu bölümde sizlerle beraber Adfly'ı nasıl PayPal hesabımıza bağlayacağımızı göstereceğim. Bunun için bir PayPal account'umuzun olması lazım. Ben sizler için nasıl PayPal açılır, bunun da nasıl yapılacağını göstereceğim. Şimdi hiç zaman kaybetmeden şuraya bir girelim. Gördüğünüz gibi daha önce girdiğimiz için account'umuz açık. Burada ne kadar kazandığımız falan var. Şu anlık kimse girmemiş. Ancak benim ana account'um biraz gelişti. Her neyse, şimdi PayPal'a bir girelim. Gördüğünüz gibi böyle bir sitesi var zaten. Çoğumuz duymuşsunuzdur. Buradan devama tıklıyoruz. Daha sonra buraya bir e-posta girmeniz lazım. Ben şimdilik yine başka bir hesap oluşturuyorum. Bir dakika. Ha. Şurayı sileyim. Buraları yine kendiniz dolduracaksınız. Kendinize bir şifre belirleyeceksiniz. Daha sonra bu şifreyi tekrar yazacaksınız. İkisi uyuşuyor. Daha sonra buraya adınızı yazacaksınız. Doğum tarihinizi yazmanız lazım. Buraya adresini yazacaksınız. Adresinizi yazacaksınız. Buraya da yine posta kodunuzu yazacaksınız. Ve yaşadığınız ili seçeceksiniz. Şimdi bu başka bir hesap olduğu için hani ben gerçek bilgilerimi girmiyorum. Telefon numarasını zaten göremeyeceksiniz şu an. Burayı kabul edin. Daha sonra hesap oluştura tıkladığımızda böyle bir yer geliyor. Şimdi burada yapmanız gereken arkadaşlar, burada kredi kartınız doğal olarak hani yok olabilir. Burada yoksa eğer şurayı siliyoruz. Daha sonra paypal.com kalıyor. Buraya tekrar giriyoruz. Biraz bekliyoruz. Daha sonra gördüğünüz gibi burada benim adım çıkıyor. Merhaba Demir diyor. Şimdi arkadaşlar PayPal'ımızı açtık. Çok kolay bir bölüm kaldı şimdi. Şuradan account'a tıklıyoruz. Buradan PayPal'ı seçeceksiniz. Mesela Payza'yı falan da seçebilirsiniz ancak PayPal'ı göstereceğim ben şimdi. Daha sonra buraya hangi hesap, yani hangi e-mail'la kaydolduğumuzu yazıyoruz. PayPal'a bu arada.
Yine böyle yazıyoruz. Daha sonra update account'a basıyoruz. Ve sonra hesabımıza geri dönelim. Artık arkadaşlar bizim paramız, kazandığımız para ayın her birinde PayPal hesabımıza otomatik bir şekilde yüklenecek. Yalnız PayPal'a bir kredi kartı eklemeniz lazım bu parayı çekmek için. Şu an gördüğünüz gibi 0 liram var zaten. Ancak bu her ayın birinde değişecek. Yani para biraz gelmeye başlayacak diyeyim. Ve bir bilgi daha vermek istiyorum. Şu an bölüm bu kadar. Ancak internetten para kazanmayı biraz daha büyütmeyi istiyorum serisini. Bunun için 3 ve 4. bölümlerde yine bir para kazanma sitesini çekeceğim. Şimdilik adını söylemiyorum. Neyse işte. <laughs> Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.